Şey, ben Meleğe masal okurken uyuyakalmışım.
Affedersiniz, yani sizi uyandırdığım için çok üzgünüm. Tam sırası. Acaba biraz...
Hicran abla gel.
Buradayım. Buradayım bir tanem. Affedersiniz. E, siz ne söyleyecektiniz?
Ben şey diyecektim. En iyisi siz biraz daha uyuyun. Ee, zaten konuşacak epey bir zamanımız olacak. İyi geceler.
Günaydın. Sen de maviye iyicene tutkun oldun ha. Bakıyorum denizin dibinden ayrılmıyorsun hiç.
Öyle oldu ya.
Buldun mu soruların cevaplarını?
Ben cevapları zaten biliyorum reis. Benim derdim bitmeyen sorularla.
Zaten o sorulara cevap bulamazsan boğulmaya mahkumsun.
Hiç mi kaçış yolu yok?
Ben de sana bir soru sorayım. Sen kaçarak mutlu olan birini gördün mü? Ya da kazanan birini?
Sanırım gitmem gerekiyor.
İyi. Git.
Alıyorum bunu.
Al tabii.
Hadi görüşürüz reis.
Hadi. Oh. Kalbinin sesini dinlemediğin müddetçe o kafandaki sorulara hiçbir zaman cevap bulamayacaksın evlat. Git bakalım.